Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel mi güzel bir model yapacağım. Yazmam gül kurusu, ipim gül kurusu, bu ipimden mavi, kök yeşil ipim var. 3 rengim var arkadaşlar. Şimdi 3 renkle sizinle çalışacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aboneler tamamen ücretsiz. Yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma bir destek vermek amacıyla bir beğeninizi esirgemeyin arkadaşlar. Eğer beğeni, yorum, paylaşmayı, videoyu sonuna kadar izlemeyi yaparsanız çok beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar zürafamı yaptım, hazırladım. Hep beraber de modeli yapalım. Şimdi baştaki zürafaya ipimi bağlayayım. Sabitleyeyim böyle. Birkaç tane zürafa yapalım. İkinci zürafama geri dönüş yapalım. Böyle bir tane pırpır yapalım. Pırpırın tepesine bir düğüm atayım. Yuvaya girelim. Şimdi aynı yerde bir pırpır yapalım. Tepeye bir düğüm atayım. Yuvaya girelim. Yandaki zürafaya batıralım. Birkaç tane zürafa yapalım arkadaşlar. 4 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Dördüncü zürafama geri dönüş yapalım.
Bir tane pırpır yapalım zürafamın içine. Pırpırın tepesine çıkalım. Şimdi bu sinek kanadının içine girelim, bir düğüm atalım. Böyle. Düğüm attığım yere bir pırpır yapalım. Tepeye bir düğüm atalım. Aynı yere girelim ki sinek kanadı olsun. Şimdi burada bir boşluk vardı. Azıcık ip bırakmıştım. Orada bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine bir düğüm. Aşağı yuvaya girelim. Bir sinek kanadı. Şimdi bu aşağı yuvaya girelim. Geri. Aynı yerde bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine düğüm atalım arkadaşlar. Yuvaya girelim. Bir sinek kanadı oluşturalım. Böyle. Ara yollarım böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bir zürafa yapalım. 1 2 3. Birkaç tane zürafa yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane atlatayım arkadaşlar. İkinciye ipimi sabitleyeyim. Böyle. Hatta böyle yapalım arkadaşlar. Bunu ben böyle kafadan güzel bir model yapacağım. Böyle zürafa yapalım. Birkaç tane.
1, 2, 3, 4. 3 de o gülün yerine 1, 2, 3, 4. Şimdi bir tane de yapalım. Geri zürafama dönüş yapayım. Bir tane pırpır yapalım. Böyle. Geri yuvaya girelim. Arkadaşlar böyle bir tane de bu tarafta yapalım. Geri dönüş yapacağım. Çiçeğimi hep beraber yaparız. Arkadaşlar bunu da yaptım. Şimdi hep beraber de ortada çiçeğimizi yapalım. Bu taraftaki ara yollarını da yaptım. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu tarafta da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ortada 3 tane kaldı. 15 tane zürafa yapmıştım. Böyle ipi dolanalım. Böyle ipi dolanalım. Bunu da alttan alayım. Arkadaşlar böyle. Şimdi bir tane arada bırakayım. İkinciye sabitleyeyim ipimi. Böyle. Böyle ipi böyle çekelim. Bunu arada çıkaralım. Şimdi bu ipi elimle tutayım arkadaşlar. İğnemi alttan alayım. Bu fazla olan ipimi de böyle tutalım. Onun altından da alalım. Bunu da üstüne alayım. Böyle bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi bu fazla olan ipimi keseyim. Böyle. Pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Bir pırpır da yapalım üstüne. Tepeye bir düğüm atalım. Yine bir pırpır yapalım. Şimdi onun üstüne de bir tepeye bir düğüm atalım. Böyle 3 pırpırlı oldu arkadaşlar. Aşağı yuvaya inelim. Böyle. Şimdi bir tane de aynı yuvada Bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkalım. Aynı yuvada geri onun üstüne bir küçük pırpır. Yine tepeye bir düğüm. Yine bir tepeye bir küçük pırpır. Arkadaşlar 3 pırpır üst üste oluyor. Böyle. Fazla büyük olmasın. Dikkat edin arkadaşlar, aynı boyda hepsi olsunlar. Böyle yuvaya inelim. Böyle yapalım. Şimdi bir pırpır yine. Pırpırın içine girelim. Bir düğüm atalım. Yine bunun tepesinde de bir küçük pırpır yapalım. Yine tepeye bir düğüm. Bunun tepesine de bir pırpır yapalım arkadaşlar. Yine tepeye bir düğüm atalım. Yuvaya inelim yine. Arkadaşlar model bu. Zaten bu yeterli. Öbürünü de kamera arkasında yapalım. Arkadaşlar ortada bir zürafa bırakmıştım. Ona da hardal sarısı ipimi bağlayayım. 2-3 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu da çiçeğin tohumu olacak. Bir tane pırpır yapalım. Böyle. Fazla olan ipimi keseyim. Böyle. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha da yapayım. 3 tane küçük pırpır yeterli. Arkadaşlar son haliyle geri dönelim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bir gül daha da yapar olsaydım bu maviyi koyardım arkadaşlar. Bu model bezi olduğu için bu kadar yeterli arkadaşlar.
Zaten yapsaydım da kamera arkasında yapardım. Modeli gördünüz, öğrendiniz inşallah. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Çok da severek yaptım arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet.